Aramızda hiçbirimiz tas tamam ve mükemmel değil. Dolayısıyla hepimiz yanlışlarımızı gündemimize alıp, Ya Rabbi şunlar şunlar şunlar, biz sana hakkıyla kulluk edemedik. Ticaret erbabı kendi ticaretinde faizden şundan bundan Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına dikkat edemediği hususları, diğer hangi alanda kim ne varsa Cenab-ı Hakk'ın her birimiz hükümleri hususunda, emirleri hususunda, özellikle israf boyutuyla. Yani düne kadar öyle bir israfın içerisindeydik ki yediklerimiz, içtiklerimiz, adam sofradan kalksa acaba elini yıkamaya mı gitti yoksa ee, birazdan bir başka sebeple geri mi dönecek, yoksa hakikaten çekti gitti mi ayırt edemezdiniz. Çünkü bir şey yememiş. Ya zeytinden bir tane almış ya e, şeye bir tane kalkmış. E, öyle yumurtası duruyor, her şeyi duruyor. Böyle bir dünyada Cenab-ı Hakk'a sen bize hizmet edeceksin, her türlü nimeti bize göndermek zorundasın der gibi müstekbir bir halde. Tabi bu nimetleri israf ediyoruz da başka nimetlerini, başta hidayet nimetini, başta Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini, hükümlerini beğenmeyip onları göz ardı ederek Cenab-ı Hakk'ın ak dediğine kara diyerek başka hükümler ile hayatımızı şekillendirdiğimiz, aileyi şekillendirdiğimiz, erkeğin kadının rolünü yeniden tarif ettiğimiz, Cenab-ı Hakk'ın tariflerini hemen üstüne vazife alıp birilerinin gerek tarihsel deyip geçmişte kalıp boşa çıkarmaya çalıştığı, gerek tahrif ederek boşa çıkarmaya çalıştığı, Cenab-ı Hakk'ın artık hükümleriyle oynamaya çalıştığımız, dini kendimize, hevamıza, arzularımıza, mevcut güya modern yaşamımıza uydurmaya çalıştığımız bir dünyadayız. Böyle bir dünyanın üzerine Allah Azze ve Celle bugün tepeden tırnağa herkesi tedirgin eden sıkıntısını gönderdi. Dolayısıyla bizim Cenab-ı Hakk'a ta Amerika'sından Kanada'sına Çin'e kadar bütün kullar olarak el açıp yalvarıp yakararak, Ya Rabbi biz yanlış yaptık. Senin adına bile tahammülsüzlük gösterdik. Senin adının bile geçtiği bir yeri aşağıladık. Şuraya bak, bilimsel diyor. Arada şöyle bir kelime geçmiş. Ne yaptılar, ne, ne keşif yapsalar da Ay'a gidip uçsalar diyor şeytan. De, makale mükemmel, bilimselliği süper. Ama bu, bu dediğimiz şey bir bilimsellik değil. Şeytanizm, Darwinizm bir bilimsellik değil. Bu bir inanç olduğu için ideolojik bakıyor. Bilimsellik değeri benim için önemli değil. Değil mi ki orada bu muazzam e, prensibi, çalışma prensiplerini var ediciye bağlayan bir kelime geçiyor orada. Ben bunu kabul edemem diyor. Allah Azze ve Celle de şimdi Üniversitede, odasında en âlâ bir şekilde korunurken bile Cenab-ı Hak öyle bir şey göndermiş ki anlamıyoruz da yani, değil mi? Nasıl erişiyor, nasıl bulaşıyor? İncelemeye de devam ediyoruz. يُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ. Ama şunu bilmeliyiz. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Sadece zalimlere isabet eden bir fitne değil Cenab-ı Hak diyor ki öyle bir fitne ki herkesi isabet edebilir. Dolayısıyla böyle bir şeyden sakının, korunun. Nasıl sakınacağız, nasıl korunacağız? Allah Azze ve Celle'ye iyi günlerde, iyi zamanlarımızda yaptığımız yanlışları, eksikleri ve kusurları gündemimize alıp bunlardan vazgeçeceğimize dair bir beyanda bulunmamız lazım. Buna tövbe diyoruz. Ya Rabbi sen erkeği erkek, kadını kadın yarattın. Biz haddimiz olmayarak kalktık, bunlar da erkek erkeğe, bu da bir israf. Yani israfın bütün çeşitleri. Ayetleri israf ettik, Cenab-ı Hakk'ın hükümlerini beğenmedik, geri attık. Burada israf yaşadık. Nimeti israf ettik aynı şekilde. Bilmeliyiz ki müsrifler وَاَنَّ الْمُسْرِف۪ينَ هُمْ أَصْحَابُ النَّارِ. Müsrifler azabı hak eden, müsrifler nihayetinde cehennemi boylayacak olan kimselerdir. Hazreti Lut aleyhisselam kavmine dedi ki اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِنْ دُونِ النِّسَاءِ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ مُسْرِفُونَ. Bu da bir israf. Siz, Allah size erkekle kadınları yaratmışken varıp şehvet maksadıyla erkeklere varıyorsunuz. Siz müsrif bir kavimsiniz. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın var ettiği nimeti, onun var ettiği, öğrettiği, yani yarattı ve yolunu gösterdi. Halaka kulle şey'in feheda. Hem yarattı hem de yol gösterdi. Onun yarattığını yarattığı şekilde ve yol gösterdiği ölçüde eğer kullanmıyor isek, o istikamette değil ise bizim davranışlarımız, burada Allah Azze ve Celle'ye karşı bir başkaldırı söz konusudur. Biz öyle bir noktaya geldik ki sadece ameldeki yanlışlarımızın üst üste birikmesi yetmedi, üstüne o yanlışlarımızla kurduğumuz dünyaya ve o yaşam tarzına uygun hale getirmek için dinimizin ve Allah Azze ve Celle'nin hükümlerinin kendisiyle oynamaya başladık. Yani artık hükümleri kendimize doğrudan uyduracak yöntemler geliştirmeye başladık. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Bu suçu hepimiz işliyor olmayabiliriz ama tepki göstermemiz gereken yerde tepkilerimizin de cılız kaldığı, yetersiz kaldığı ve artık Cenab-ı Hakk'a saygısızlığın dünyada onun tek bir adına tahammülsüzlük düzeyinde yükseldiği Ve şeytan ve şeytanın düşüncelerinin yüceltildiği, o kadar bir yüceltme ki artık müminler bile şeytanın ideolojisini, dinlerini ona uyarlayabilme çabası içerisine girecek kadar aşağılandığı, bu kadar onları tahkir etti, bu kadar aşağıladı. Evet, senin dediğin doğru, Cenab-ı Hakk'ın dediklerini de şimdi senin dediğin gibi anlayacağım. Cenab-ı Hak Adem'i yarattım diyor, toprak diyor. Onların hepsini kaldırıp atacağım, bir yolunu bulacağım, edeceğim, eyleyeceğim, senin dediğine çıkaracağım diyen aymazların ve ahmakların yaşadığı, sefihlerin yaşadığı bir dünyada onlarla birlikte soluk alıyoruz. Dolayısıyla bizim yatıp kalkıp Cenab-ı Hak'tan mağfiret dilemeye, istiğfarda bulunmaya ve اَفَتُهْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ السُّفَهَاءُ مِنَّا, aramızdan sefihlerin yaptıklarından ötürü Ya Rabbi bizi helak eder misin diye Cenab-ı Hak'tan bizleri helak etmemesini, bizleri uyandırmasını, tevbeye ve istiğfara yöneltmesini, aklımızı başımıza alıp yaptığımız yanlışlardan gerek bireysel olarak her bir birey, fert fert, gerekse toplumsal olarak bu yönde de çok yanlış adımlarımız oldu. Bunlardan geri olmaya, vazgeçmeye ve Cenab-ı Hakk'ın ak dediğine ak, kara dediğine kara diyecek ve Allah'ın kelimesini yücelterek en üstün kılacak bir niyet ile ancak bizler kurtulabiliriz. Yoksa Cenab-ı Hak bugün kaldırır, hemen şımarıklık doruklara vurur. Yani Cenab-ı Hak diyor: وَاِذَا مَسَّ الْاِنْسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ اَوْ قَاعِدًا اَوْ قَائِمًا. Sıkıntı değdiğinde insana gah oturarak, gah kalkarak, gah yanı üzere yatarken yalvarır yakarır. فَذُو دُعَاءٍ عَرِيض, uzun uzun dua eder. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ, biz sıkıntısını giderdiğimizde مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا اِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ, sanki hiç o değildi bize yalvaran, basıp gider. Yani Allah Azze ve Celle bugün önünü açsın, aşı bulalım ya bugün önünü açsın, bir tedavi yöntemi bulalım. İnsanların ilk yapacakları şey Cenab-ı Hakk'a baş kaldırıya kaldıkları yerden ve aynı hızla devam etmek olabilecektir. Çünkü geçmişte bunun örnekleri çok. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين.